Bu ne ya, değiştir.
Mutluyuz ama perişanız.
Ne evimiz var ne barkımız var.
Hep devlet kazansın, fakir kazanmasın. Fakir ölsün.
Bu Roman vatandaşları hali ne olacak?
Roman dediğim mesela ne bileyim eğlenceli görüyorsunuz. Bir teyip sesi görsün, oynar, şenlidir. Kimisi bizi basit görüyor. Aman bırak be bunlar roman. Bizi basit gelip geçiyorlar. Aslında tamam neşelidir, neşeliyiz. Hepimiz oynuyoruz, gülüyoruz ama asıl yaşantımızı içeriden kimse bilmiyor. Bir yudum ekmek için millet mücadele ediyor. Sonuçta iş yok, güç yok, ne bileyim. Yoksuzluktan millet şaşırıyor. Kış geliyor, zaman geliyor, tencere kaynatamıyoruz. İki ekmek almaya paramız yok. Neden biz bunu çekiyoruz? Herkesin banyosu var. Bizim banyomuz yok, biz eski devir işini gidiyoruz. Affedersin, biz leğende yıkanıp kalkıyoruz. Biz de isteriz bizim de yatak odamız olsun. Biz de yıkanalım, paklanalım. Güzel bir yaşantımız olsun. Biz de istiyoruz yani.
Ben de bir insanım. Ben de bir ben de suyun altına girmek isterim. Çoluk çocuk bak. Çoluk çocuğumun haline bak. Saçına bak. Bak. Bu yaşantı mı yani? Bu yaşantıysa bu yaşantıysa halimize şükür edelim o zaman. Demek ki en büyük zengin biziz. En büyük trilyonluk biziz. Ben dünyaya geldim. At arabasında gözümü açtım. Hala at arabasında gidiyorum. Benim çocuğum da at arabasının gözünü açacak. O da at arabasına gidecek. Onun çocuğu da at arabasına gidecek.
At arabaları yasak dediler bize. Tamam, at arabaları yasak olsun. Bize bir iş versinler, biz at arabalarını kendimiz vereceğiz. Biz de zaten onların kadar bıkmışız. Biz de onların kadar bıkmışız yani beygir arabadan koşmaktan. Yağmur demiyoruz at araba koşuyoruz. Kar demiyoruz at araba koşuyoruz. Ne bileyim yani hastamız oluyor at arabasında gün geliyor hastaneye götürüyoruz. Burada taksi parası verecek, hastaneye gidecek paramız yok. Bize niye bir iş vermiyorlar abi? Makarnamızı veriyorlar, işte üç beş çuval kömürümüzü veriyorlar. Biz yiyecekleri kendimiz de buluyoruz. Bize yiyecek vermesinler, bize bir alsınlar, tutsunlar kulağımızdan, biz de insanız. Tutsunlar kulağımızdan, soksunlar bizi bir işe. Biz o işten geri kalırsak, hakkımızca çalışmazsak, namkörlük yaparsak o zaman biz gerçekten de çingeneyiz. Bizim neyimiz eksik? Tamam, okumamış olabiliriz. Neyden kaynaklaşan bir şey bu? Maddi durumdan. Benim yaşım yirmi üç, ben daha okul kapısını bilmiş bir insan değilim. Neden kaynaklaşıyor? Yedi kardeşiz, hangi birini babam okutacak, hangi birini bize okula gönderecek? Bize hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece kendi çapımızda çingene olduğumuzu biliyoruz. Çingeneyiz de bizim de elimiz var, kolumuz var. Biz de her işte çalışabiliriz. İyice romanız diye çok aşırı toprağımız aşağıda bizim. Şuradakiler bugün yarın bu çadırlar kalkmış olsa nereye gider? Şuradakilerine kalk demiş olsalar, bu arsaya, arsaları almış olsalar nereye gider bu adamlar? Gidecek yeri yok. Kiraya çıksalar, kirada da kira parasını biriktirse burada ne işi var bu adamın?
Baksana bu millet burada şimdi yaşıyor, şurada yaşıyor, şu çadırlarda. Mikrop kapacak. Ufak ufak kızanlar mikrop kapıyor. Hani girin çadırın içine, her tarafı pislik, kokuyor. Hani giremesin yani.
Hastaneye gidiyoruz. Düzgün bir insan muamelesi göremiyoruz. Hayvan muamelesi görüyoruz. Sende yok bir şey diyor, atıyor bizi dışarı. Sen bizim sağlığımızda da düşmüyorsun peşimize. Hastalığımızda da düşmüyorsun peşimize. Ondan sonra vurduğumuz zaman niye cinayet işliyorsunuz? Niye yapıyorsunuz? Siz bize sahip çıkmıyorsunuz ki biz de kendi yerimizde kendi adaletimizi kurmaya çalışıyoruz.
on beş sene sonra bir tane gardırop aldım kendime. Daha ilk senetini veremedim. İlk senetini. E, yakında eşimin üstüne icra gidecek. Eşim de cezaevine gidecek. E, cezaevine gitmemesi için mecbur hırsızlık yapacağım. dört senedir bir kömür ocağında çalıştım. Patron dedi ki bana e, taşeron, taşeronluk yaptığı için gidin dedi parayı ondan alın. Neden? Niye güvenerek söyledi? Benim dedi dört tane avukatım var, senin dedi neyin var dedi. Senin, benim bir Allah'ım var dedim. Bir Allah'ım var, devletim var diyemedim. Çünkü sahip çıkmıyor.
Başına ne eğilmesin.
Aldırma gönül aldırma.
Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma.
Roman milleti eğleniyor, işte gülüyor, zıplıyor. Neden gülüyor, neden zıplıyor bir sor bakayım. O adamın sıkıntısı var. Evde akşam ekmeği yok, yemeği yok. Onu da oynayıp zıplamasa o adam firar eder, gider denize atar kendisini ya da asar kendisini. Bunu kendini yensin diyerekten oynuyor, zıplıyor. O açlıktan, tokluktan değil açlıktan oynuyor, zıplıyor. Bunu kendimize anlatamıyoruz. Yani bunu devletimiz artık buna bir yer koysun. Bu oynamak, zıplamak bunları çeksinler artık. Roman milleti neşeli neşeli, neşeliyle alakası yok.